Yolsuzluk ve rüşvet virüsü A K P'nin her tarafını kansere dönüştürmüştür. Kanser gibi yayılmıştır. Her tarafta yolsuzluk ve rüşvet bütün Bakanlar Kurulu'nu ve bürokrasisini teslim almıştır. Tablo budur. İzmir merkezli yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında gözaltına alınanlar var ve Ulaştırma Eski Bakanı diyor ki soruşturma manidar. Bunlara göre yolsuzluk ve rüşvet soruşturmanın tamamı bunlara göre manidar. Ya hırsızın hiçbir suçu yok ya. Bacanağınızın bu yolsuzluk ve rüşvete adı geçmesi mi manidar? Kayınpederlerin, eniştelerin yolsuzluk ve rüşvet içinde olmaları mı manidar? Mahdumların, bakanların nüfus ticareti içerisinde olmasını mı manidar? Manidar olan ne? Sayın Ulaştırma Bakanı diyor ki, bacanağımla görüşmedim diyor. Peki şu sorunun cevabını vermesi gerekmiyor ki. Bacanağınızın acaba demiryolla ihalesiyle alakası ne? Niye söyleyemiyor? Komisyondaki arkadaşlar görüşüm. Ancak e, görülmektedir ki e, e, genel olarak bakıldığında e, bir takım vakıfların mallarına el koymakla ilgili, devlete e, e, çevirmekle ilgili bir girişim var. E, doğrusu e, yani sosyal sermayeyi ortadan kaldırıp e, doğrudan doğruya devletin hakimiyeti içerisinde sokmak e, bizatihi zaten e, bizim de bu e, parti devleti anlayışının bir tezahürüdür. İnsanların özel mülkleri artık garantide değildir değerli arkadaşlarım. Kurdukları vakıflar garantide değildir. Dolayısıyla doğrusu o işin çok detayına vakıf değilim ama e, A K P'nin e, e, vakıflarla ilgili e, e, ortaya koyduğu e, bu yaklaşım tarzı doğrudan doğruya biraz önce söylediğim e, toplumun e, aile, sosyal sermaye ve devlet dediğimiz mekanizma içerisinde e, oluşturduğu bu yapılara devletin e, daha fazla müdahaleci olma arzusu, işte bu e, tam manasıyla e, Türkiye'yi diktatörlüğe götürecek bir süreçtir. E, ve bunun açıkçası e, milli devlet ve e, milletimizin oluşumuna çok aykırı olduğunu düşünüyorum. Evet, var mı başka arkadaşlar?